Çocuğun olduğunu biliyor muydun? Bilmiyor muydun kardeşim? Biliyordun işte. Bal gibi biliyordun. Ortam gerilmiş, herkes birbirine bakıyor. Bir yandan alaycı sorular, bir yandan kırılgan ifadeler havada uçuşuyor. Baba adayı olarak ilk gününüz nasıl geçiyor? Heyecan var mı? Diye soran canlı yayındaki neşeli ses, bir anda yerini sert karşılığa bırakıyor. Sen benimle kim oluyorsun da dalga geçiyorsun lan? Tartışma daha da yükseliyor. Geçmişten aktarılan bir anı sürükleniyor ortaya. Evet, Harrow eskiden Bahar'a aşıktı. Söylenenler, duyguların yarattığı karmaşayı büyütüyor. Bağırırım lan ben, içinizden geçerim lan diye karşılık veren biri, öfkesini saklamıyor. Bir yandan da hastanenin soğuk gerçekleriyle yüzleşiyoruz. Hemen sezeryen alıyoruz arkadaşlar. Önce M R. Karar anı tartışmalı. Bir doktor sertçe itiraz ediyor. Bu kararı siz veremezsiniz. Bu bebeği öldürmek demek olur. Ekip hızlıca harekete geçiyor. Hastayı mera hazırlayın. Karşıt duygular, intikam ve koruma arzusu birbirine karışıyor. Beni pes ettirip buradan gönderemeyeceksin. Numun, intikam zevkini sana yaşatmayacağım. Doktorculuk oynamıyoruz burada. Araya giren teskin edici sesler. Hadi kızım, hadi hadi kızım diye yeniden umut aşılamaya çalışıyor.